Merhaba değerli dostlar. Bugün LGS 2021'de ortalamalara göre acaba yüzdelik dilimler nasıl olur? İşte bu konuyu konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Konuya başlamadan önce LGS 2021 sınavından sonra hem veliler hem de öğrenciler inanılmaz bir şekilde kötü bir psikolojiye bürünmeye başladılar. Arkadaşlar, değerli dostlar, sayın veliler, lütfen bu psikolojinizi yavaş yavaş da olsa atlatmak için elinizden gelen çabayı gösterin. Çünkü sizi sevindirecek bir durum söz konusu. LGS 2021 yüzdelik dilimleri bakın nasıl olacak. Videonun başında bu sonuçların sadece bir tahmin olduğu ve 2020'nin yüzdelik dilimleriyle beraber bu yılın sınavının 2020'ye göre zorluk derecesine bağlı olarak hesaplandığını unutmamak gerekir. Kesin sonuçlar 30 Haziran'da olacaktır. Şimdi 300 üzeri puanlardan başlayarak yaklaşık olarak ta %1'lere kadar acaba puanlar nasıl gelecek, yüzdelik dilimleri nasıl olacak, işte bunu ele alacağız. 340 üzerinden başlayalım. 340-330 civarı bir puan alan öğrencinin yaklaşık olarak yüzdelik dilimi %16-17 civarında gelecek. 340-350 bandında puan alan bir öğrencinin yüzdelik puanı yaklaşık olarak %15 gelmesi bekleniyor. 350-360 puan arasında alan, 360 ve 370 puan arasında alan öğrencilerin ise %11 ile %14 arasında bir yüzdelik diliminde olması bekleniliyor. LGS 2021'de özellikle iyi bir lise isteyen öğrencilerin en çok aldığı puanlardan biri de 375 ile 400 aralığı. Peki 370 ile 380 aralığındaki önce yüzdelik dilimine bakacak olursak 370-380 civarı puan alan bir öğrencinin yaklaşık olarak %10'luk bir dilime girmesi bekleniliyor. Ve geldik 380 ile 400 arası puan alan öğrencilerin yüzdelik dilimine. 380-400 arası puan alan öğrencilerin yüzdelik olarak %8 ile %10 aralığında bir yüzdelik almaları bekleniliyor. Şimdi 400 üzeri puanlara göz atalım. 400 ile 410 arası puan alan bir öğrencinin yaklaşık olarak %5 ile %7 aralığında bir yüzdelik dilime sahip olması bekleniliyor. Bir başka LGS 2021'de yoğun olarak öğrencilerin sıralandığı puan dilimi olan 410 ile 430 arası puan diliminde yaklaşık olarak 410-430 puan alan bir öğrencinin %4 ile %5 aralığında bir yüzdelik dilime sahip olması bekleniliyor. Ve geldik iyi bir liseye kesin bir gözüyle bakılan öğrenci grubuna. 430 ile 440 aralığında puan alan öğrencilerin yüzdelik olarak %2 ile 4 aralığında bir yüzdelik dilime girmesi bekleniliyor.
LGS 2021'de %1'lik, %2'lik dilimlere girmek için kaç puan almanız gerekiyor? İşte o sorunun cevabı. %1 ile %2'lik bir dilime girmek isteyen bir öğrencinin yaklaşık olarak 440-450 bandında bir puan alması gerekiyor. Ama buna şurada dikkat etmek gerekiyor ki matematik bizim için çok çok önemli olacak. 450 ile 460 arası bir puan alan öğrencilerin genel olarak %1'lik bir dilime girmesi kesin gözüyle bakılıyor. 460 ve üzeri alan öğrencilerin ise %0.5'lik bir dilime girmesi zaten bekleniliyor. Şimdi burada en çok dikkat etmemiz gereken şey matematik netleri ve aynı zamanda yabancı dil netleri. Evet, yanlış duymadınız, yabancı dilde 2020'de olduğu gibi 2021'de de Türkiye ortalaması en düşük olan derslerden ikisinden birisi. Hocam bu yüzdelik dilimlerden ne çıkartmalıyız sorusuna cevap verecek olursak arkadaşlar 2020 sınavına göre 2021 sınavı özellikle matematik kısmı ki bu yıla kadar hazırlanmış tüm lise geçiş sınavlarının en zoru olarak kabul edildiği için bu yıl standart sapması en yüksek olacak ders matematik olacak ve aynı zamanda 2021 2020 oranla daha zor bir sınav olarak kabul edileceği için bunu tamamen gelen netlere göre söylüyoruz. Bu yıl arkadaşlar yüzdelik dilimlerde muhakkak 2020'ye göre oynamalar olacak. Örnek veriyoruz, 430 puanla geçen yıl %5'lik bir dilime giren bir öğrenci bu yıl 430 puan alan bir öğrenci %3, %4'lük bir dilime rahat bir şekilde girecek diye düşünüyoruz. Yani bu durumda özellikle puanlarını 2020 LGS sınavının sonuçlarına göre hesaplayan çoğu öğrencimizin karamsar olmasına gerek olmadığını belirtmek istiyorum. Çünkü bu yılki puanlar geçen yılki puanlara göre farklı olacaktır. Aynı zamanda standart sapmalar farklı olacaktır ve matematikte yaptığınız net evet çok çok önemli olacaktır. Ama matematik ortalaması zaten düşük geleceği için bu yüzden diğer derslerde yaptığınız netlerde çok çok önemli olacaktır. Aynı zamanda geçen yılki örneğin bu yıl aldığınız 400 puan geçen yıla göre yüzdelik dilim olarak %7, %8'lik bir dilime giriliyorsa bilin ki bu puan bu yıl yüzdelik dilim olarak %7'den %5'e kadar inebilir. Artık LGS 2021 gelip geçti arkadaşlar. Bunun dışında artık kendinizi geliştirmeye, kitap okumaya ve aynı zamanda eğer istiyorsanız oyun oynamaya, arkadaşlarınızla vakit geçirmeye ve bu sınav stresini, bu psikolojiyi yenmeye çalışın. Bunun üstesinden gelmeye çalışın. Çünkü bunun dışında artık hayatınızı geliştirebileceğiniz birçok alan olacak ve bu kısımlara yoğunlaşmanızı tavsiye ederim.
Matematik çok etkili olacak biliyorsunuz. Standart sapması çok yüksek olan ve aynı zamanda diğer derslere oranla en az yapılan ders olduğu için ve sizin de maalesef ki çoğu kişinin matematik netleri az olduğu için matematik çok belirleyici olacak. Bu ne demek oluyor? Bunu da bir ele alalım. Arkadaşlar örnek veriyorum. Mesela siz Türkçe'de 7 net yaptınız. Matematikten ise 15 net yaptınız. Aynı netleri işte arkadaşınız Türkçeden 15, matematikten 7 net yaptı. Tabii ki de siz onu geride bırakacaksınız. Hatta şöyle bir durumda söz konusu. Siz örneğin Türkçe'de 10 net yaptınız. Arkadaşınız matematikten 7 net yaptı. Siz matematikten 15 net yaptınız. Türkçeden 3 net bile yapsanız yine onu geçecek duruma geleceksiniz. O yüzden matematik belirleyici olacak. Ama lütfen unutmayalım ki yüzdelik dilimlerde de çok büyük bir oranda olmasa bile kesinlikle değişiklik olacak. 2020'ye göre az önce belirttiğim gibi birçok değişiklikler olacak. O yüzden karamsarlığa gerek yok. Artık 30 Haziran'ı bekleyeceksiniz ve bu şekilde yolumuza bakacağız. Bundan dolayı lütfen karamsar olmayın ve şu anki LGS sınavı bittikten sonra 30 Haziran'a kadar artık LGS ile ilgili kısmı bir tarafa bırakıp kendi hayatınıza geri dönmenizi istiyorum. Arkadaşlar bu videonun en başında belirttiğim gibi bunlar tamamen tahmini net sayıları ve 2020'nin sınav zorluğuna göre yapılan net sayılarına göre düzenlenmiş bir videodur. Kesin sonuçlar 30 Haziran'da açıklanacaktır ve bu yüzden ne bu videoda ne başka herhangi bir videoda karamsarlığa düşmeye gerek yok. LGS bitti. Evet, iptal olmadı. Maalesef ki iptal olmayacak gibi de görünüyor. Ama yapacak bir şey yok. Hayatın son sınavı değil. Bunu her zaman belirtiyoruz. Hayatınızda gireceğiniz çok çok daha ciddi sınavlar olacaktır. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Bizi takip edip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.